Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte garip bir şeydeyiz. Arkadaşlar çok garip değil, bildiğim oyun. Infection seçildi arkadaşlar, işte başlangıcı yapamadık. Evet arkadaşlar, Super Dom Strike. Böyle saldırıyoruz adamlara, öldürüyoruz işte adamları. Çok garip bir oyundur kendisi. Ama çok sevdiğim bir oyundur. Survivor'da enfekte olmaktan kaç. Enfekte. Enfekte niye olalım ki biz? Biz zombi miyiz? Yoksa zombiler mi basacak? Zombi. Evet arkadaşlar. Zombiler basacak galiba. Zombiler basacak galiba. Aşağıdan oğlum bir taneleri seyretsen diyeceğim. Aşağı diyeceğim de aşağıda hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok aslında. Aşağıda hiçbir şey yok. Neredeyim ya ben? Aha, aha. Bir zombi, bir zombi, bir zombi. Zombi. Gel gel sen. Şöyle cennet var, cehenneme. Bilmem ama. Allah. Hayır arkadaşlar. Düştüm. Enfekteyim ben. Ben enfekte olan Doruk. Prokola işiniz bitirecekti. Enfekte olun. Cihazlar harika çalışıyor. Bir kişi kaldı. O da öldü. Ve zombiler kazandı. O zombi, zombi, zombi diskosu arkadaşlar. Bu zombi diskosu, bu, bu zombi diskosu bu. İşte böyle bombayı koyuyorsunuz böyle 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 bekliyorsunuz böyle böyle böyle. Böyle sonra zıplıyorsunuz böyle böyle böyle, sonra geliyorsunuz böyle böyle böyle. Sonra alıyorsunuz böyle böyle böyle. Çok fazla böyle böyle derim galiba, böyle böyle. Çok uzatıyor arkadaşlar galiba böyle böyle. Adam benim gittiğim yere gidiyor.
Duvara çarptım. Hayır, klasik. Klasiki görün. Klasik nasıl bir şeymiş. Öğrenirsiniz, görürsünüz. <laughs> Arkadaşlar tavana çarpıyor kafam. O kadar bir kocaman mı olduk ya biz. Adam öldürdü mü? Kazandım mı? Hocam hileli var biri. Işınlandı adam. Hileli adamlar var. Hile. Adamlar lava atlıyor. İnsanlar o kadar garipleşti mi diye düşünmeye başladım. Yani böyle doğma yerleri bırakmayacağız insanların. Doğmalarını istemiyoruz yani. İnsanlar doğmasın. Neyse, ben de insanım. Arkadaşlar. Bak. Yıkılsın kaleleri. Ölsün. Ölsün doğma yerleri. Bitsin. Teker teker bütün doğma yerleri ölecek. Patlayacak, bitecek. Oo, burada sohbet falan mı ediyorlar ya? Ama muhabbetleri bol olsun. Ama çok bol olmasın çünkü patlayacak bir mekanmış burası. Hem de aşırı güzel bir patlayacak bir mekan. Patla bakalım. Arkadaşlar mekanlarını patlatıyorum. Ölmeleri lazım. Allah, kırmızıymış. Kırmızı. Kırmızı, ben de kırmızıyım. Hadi kırmızı dost. Dost oynayış yapalım. Kırmızı, kırmızı ama bana bırız. Uuu, ne garip. Şurada bir tane, bir tane temel kalmış. Lan ben attım yere atıyorum. Bye bye. Boom. Ana, ana.
Allah. Neyse. Ben hayatta ya bizim kule çökmedi. Bizim kule yapıldı. Bizim kule. O yüzden ben kulenin üstündeyim. Beni takip edin. Takip edin beni. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Aa, geçti hadi. Hayır. Oh. Geberttim adamı. Geberttim. Çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Oh, hayır. Hadi. Hadi kazanalım. Allah kahretsin. Patla bakalım. yetmiş hasar. Ko hatta ko. Hayır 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 hayır. Yine biri olmalı. Biri biri. Hayır. Tutuyorlar olamaz. Sizi pis insanlar pis. Ama bunların hesabını ödeyeceksiniz. Böyle ben bırakmam lan. Ödemeden bırakmam lan. Para borç. Kırmızı borç. Lan para borç kırmızı borç. Ah. sekiz donma yerimiz kaldı. Ve onlar bizi batırdı bildiğiniz. Batırdı batırdı. Allah. Allah. sekiz sekiz. Hayır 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 hayır. hayır. Oh. Allah bana güvendi. Ben ölmedim. Ölmedim. Öldüm ama şimdi. Neden bana güvenmedin Allah'ım? Ölmeyebilirdim. Hayır hayır hayır. Çökmek istemiyorum. Allah'ım lütfen. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bomba bomba bomba. Patla. Patlasana bomba. Hayır hayır hayır. Hayır. Çabuk dolma yerimiz kaldı. Tamam. Allah'ım kimi diyorsa alana kaçmalıyız. Ben kaçmayı tercih ediyorum. Ya da gideceğiz. O alana gideceğiz. O alana gideceğiz. Kapışma alanı galiba. Onlara tek kaldığımız için onlarla kapışmak zorundayız. Bakalım kapışalım.
Ulan. Hayır. Arkadaşlar ben kaybettim demeyin. Kaybetme, ben bitti demeden bitmez. <laughs> Bizim takım birine bile girememiş. Ben üç gol yapmıştım ama. Yoksa iki mi yaptım? Ya ben yaptım ama. üç gol yaptım. Bana ne? Birinci ben olmalıydım arkadaşlar. Burada haksızlık var. iki üç gol yaptım ben. iki mi üç mü bilmiyorum ama bayağı bir gol yaptım hatırlıyorum. Bu. Evet arkadaşlar, şuradan hemen şöyle shop'a girelim. Neler varmış? Bizim çok fazla paramız yoktur. Ama bundan sonra çok pahalı. Kılıç diyelim. Ucuz ucuz kılıçlar var diyeceğim de. Bugün bir şey almayalım. Evet, jungle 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 güzel haritadır. Yani hiçbir şeyim yok bende. Ben hiçbir şeyim yok. Neden? Kırmızı takım. Arkadaşlar benim için de kırmızı olmak varmış ya. Benim ruhumda kırmızı olmak varmış. O yüzden kırmızı winner diyoruz ve bu işi bitiriyoruz. Yeşiller saldırı. Roketim öyle dedi. Hayır, ben rokete hizmet ederim lan. Hayır hayır hayır. Hop, roket inmemi istediği için indim. O yüzden roket uygulayacağım. Bölümünüzü yani. Bölümünüzü uygulayacağım. Temellerinizi patlatacağım. <laughs> Bana temelleri direkt arkadaşlar. Oyunda size taktik temellere inin. Onlara bir tane toplanma var. Haritalarını bulursak onları bitireceğiz derken çok iyi mekanları varmış ya bunlar. Bunların güzel mi güzel mekanları varmış. Ben bu mekanları patlatırım hocam. Hayır. Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun sen? Hayır. Arkadaşlar adam çok güçlüydü. Adam beni mahvetti. Adam beni parçaladı. Adam neden bana yaptı bunları adam? Adam bunları bana gerçekten yaptı. Adam neden düştüm ben adam? Adam neden diyorum ben adam? Adam neden diyorum? Hiç bilmiyorum. Ama bizim kale galiba çöküyor. Öldürmem gerekiyor. Bizim kale yamuldu galiba biraz. Neden bizim kaleye ateş ediyor? Bunları ben çökerteceğim. Sen bırak bırak oğlum. Bırak istediğin yerde.
E bunlar kaldı arkadaşlar. Bunlar yukarıda kaldı. Lan niye inmiyor bu aşağı? İnsene. İnmiyor. İn hocam in in. Seni mahvettik kardeşim. İnmiyor. E, insene. İnmiyor arkadaşlar. <laughs> Sarı gitti. E, mavi de gitti. Birazdan bu da gider. Tamam bitti bitti. Bitti ya bitti bitti. E çökmedi. Çökün sen artık çökmüyor. Sen neden böyle bir şeysin? Bir şeysin ya. Sen de nasıl bir şeysin ya? Git lan. Allah çökün. Çöktü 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 çöktü. Ay çöktü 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 çöktü. Ay çok mutluyum çok mutlu çok mutlu. Çok mutluyum çok mutluyum. Patla bakalım. Allah. Arkadaşlar. Patla bakalım derim. Adamları asabını bozdum asabını. Bom. Hayır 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 hayır. on üç yerimiz var daha. Mavi ve sarı zaten bitti. Hayır. Hayır şu ağzımı açmayayım ya. Lütfen. Allah'ım hemen ben bu, bu şu kadar çok aldım. Allah ben neden böyle bir şey aldım var benim arkadaş. Arkadaş sen mi yaptın arkadaş? Döverim lan seni arkadaş ben. Ben seni döverim. Ben de seni döverim. Seni de döverim. Seni de döverim. Seni de döverim. Sarıyı gebertin. Özellikle sarı. Hayır arkadaşlar. Hayır benim bir suçum yok arkadaşlar. on üç dakika olmuş daha. Arkadaşlar benim bir suçum yok arkadaşlar. Ben hiçbir şey hak etmiyorum. Neden ben ölümü hak ediyorum? Ne oluyor? Neden kaybediyorum? Allah! Allah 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 Allah. Disco. Onları nasıl izleyecek? İzle. Aha. Böyle. Evet. Mekanlara iniş yapıyoruz. <laughs> Derken mekan göremiyorum ben arkadaşlar. Şuraya doğru gidebilir miyiz? Yani mekan yok. Allah kalmış bir mekan var, o da yeşillerin mekanı. Başka bir mekan görmüyorum ben. Arkadaşlar böyle geleceksin, böyle saldıracaksın, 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 oraya saldıracaksın, oraya saldıracaksın, adamı öldüreceksin. Aşırı güzel değil mi? Bu. Evet, adam ölmeden mezara koymak için ben çok iyi bir asistanım galiba. Gelen var mı?
Fokus denen adam nerede acaba şu an? Onu gebertme isteği geldi de. Evet, ölme zamanı. Alayına Fox yazan baba adam. Alayına Fox. Haç Fox. Haç Fox. En fazla blok Haç Fox. Her şey Haç Fox. Bu nasıl bir mantık? otuz saniye mi? Benim otuz saniye için vaktim yok. Benim bunu kırmam, hemen açmam lazım. Kırmam diyorum. Arkadaşlar kafa kafa gitti arkadaşlar artık yani. Kafa bir uzaklara gitti. Ee, bize bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü gösterecek bir şeyiniz yok mu yani? Ben bir sürü bir sürü görmek istiyorum bunlardan işte. Bir tanesi, bir tanesi benim, bir tanesi isterim işte böyle bir şey. Bana güçlü bir şey lazım. Yani enfeksiyonun en güzeli de Dench Max'i arkasına ben hiç oynamadım. Evet, benim istediğim olsun bu. Storm Hill. Possum City. Possum City hocam. İşte Possum City, Dark Jungle. Arkadaşlar vaz. Vazgeçtim, ben zombi olmayı tercih ediyorum. Gelin lan buraya. Siz kim oluyorsunuz da? Ama tek koydu adam bana. Bütün millet sokağa dökülmüş. Birader virüs var, virüs, virüs. Virüs var. Sizin yaptığınız terbiyesizliğe bak be. Virüs var hocam, virüs ya, virüs. Virüs var, sizin yaptığınız şeye bak. Virüs var ya. Virüs, virüs, virüs. Virüs, virüs ya, virüs. Virüs, korona virüsü. Zombi virüsü var ya. Ama sizin yaptığınız aptal şeyleri hiç saymıyorum. Biri gitti bile. Çünkü yani biri gitti. Böyle eksi otuz vururuz ha kafanıza. Kafanıza kafanıza koyarız. Ama havada adam vurulmaz. Bakın bir insan ben götürdüm. O bir insan daha gitmiş. İşte birini ben götürdüm sadece. otuz kere de öldüm. Bu kız da ikimizden sabahtan beri sadece ikimiz bunları topladık. Ama toplamayı hiçbir kişiyi düşürmüyor. <laughs> Arkadaş.